Cümleten selamun aleyküm. Genç Gaziler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin öncülüğü ve değerli üyelerimiz ve değerli hayırsever vatandaşlarımızın destek ve katkılarıyla Gazi Mahallemizde tadilatına başlamış olduğumuz taziye evimizin çalışmaları devam etmektedir. Geçen haftaya göre bu hafta biraz daha ilerleme kat ediyoruz. Gün gün daha da güzel olacak inşallah. Şu an alçı işleri yapılıyor. Elektrik tesisatı tamamen yenilenmektedir. Su tesisatı tamamen yenilenmektedir. Baştan sona her şey sıfır olarak yeniden yapılmaktadır. Görmüş olduğunuz bu alan erkekler bölümü. Geniş bir alan işte. Bir kısmı alçı yapılmış. Tavan alçısı, ters tavan, duvarların bölümü, alçıpan işleri devam ediyor. Bu alandan içeriye girdiğimizde zaten daha önceki videomuzda da detaylıca anlatmıştık. Şu görmüş olduğunuz karşı taraf bayanlar bölümü, şu alan, gördüğünüz şu alan kapatılacak. Yani bayanlar bölümüyle erkek bölümü bağımsız olacak. Şuradaki merdivenden bayanlar bölümü giriş sağlanacak ve uzun bir koridor içerisinde şöyle gene göstereyim. İşte iki odayı kırarak geniş bir bayanlar için taziye bölümü düşünülmekte. İki adet şurada odamız var. Şurada. İşte burası da misafirhane gibi değerlendireceğiz. İşte banyosu, tuvaleti, mutfak kısımları. Görmüş olduğunuz gibi birinci aşamada komple file ve astar uygulaması yapıldı. Elektrik tesisatlarımız, binamız eski belediyemizden kaldığı için, yani tehlike arz edecek durumda olduğu için tesisatı hem elektrik hem su. Eski tesisatları kullanmıyoruz. Tamamen hepsi sıfırdan yapılıyor. Tek tek kabloları döşeniliyor. Sizden ricamız bu eserde benim de bir tuğlam olsun, benim de bir katkım olsun diyen hayırsever tüm hemşerilerimizi bu projede desteklerini bekliyoruz. İnşallah elimizden geldiğince birlik beraberlik içerisinde bu güzel projeyi mahallemize kazandırmış olacağız. Bugüne kadar emeği geçen başta Gazi Mahallesi Genç Gaziler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, dernek başkanım ve yöneticilerine ve katkıda bulunan değerli üyeleri ve hayırsever tüm hemşerilerimize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sizlere her hafta yapılan işleri detaylıca anlatmaya çalışacağız inşallah. Birlik olup, beraber olup el birliğiyle bu projenin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Şimdiden memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz inşallah. Allah tekrardan yapanlardan, emeği geçenlerden razı olsun diyorum. Görüşmek üzere.